Yetersizdir. Köyüm dağlıktır, trafo yetersiz. Ben dilekçe de vermişim.
Ha, bir dakika soralım, soralım. Tamam, anladım hemen.
Dilekçe de vermişim.
Müsaade et, cevabını alalım.
Evet.
Dediğin ne abi, ne ismi? Kanalizasyon mu?
Evet.
Peki kaç hane köyün?
115 lira.
Abi bak, şimdi normalde şöyle yapıyoruz bak. Dünya duvarı yola sıfır, doğru mu?
Evet.
Abi bu evin arka tarafı bahçe değil mi?
Bahçe yok. Mahalleler yok.
Elektrik hangi mecra?
İsmail Boğazı Madrası.
TEDAŞ'tan kim var? Hah, buyur abi.
Etrafı
2023'te olacak mı? 2023'te olacak, tamam mı abi?
Sağ ol, sağ olun.
İnşallah bu huzur ortamı devam ettiği sürece burada bu saydığım hizmetler ve bunların daha öteleri burada gerçekleşecek inşallah.
Hitaplarını yapmak üzere Sayın Valimiz, Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Ali İhsan Su'nun kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Değerli Dicleliler, ben de sözlerime başlarken hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Evet, bugün güzel bir hizmetin temel atma töreninde sizlerle beraber olmaktan büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Evet, bugün burada bulunduğumuz alan hemen şurada İnşallah Dicle ilçemize yakışır bir belediye hizmet binasının temelini atacağız. Ama burada bu yıl içerisinde 2022 yılı içerisinde ilimiz genelinde 1800 kilometre sathi kaplama ve BSK'lı asfalt yapımını gerçekleştirdik. 1800 kilometre. Bunun 116 kilometresi BSK sıcak karışımlı asfalt, diğeri de sathi kaplama asfalt. 1800 kilometre. Bu 1800 kilometrenin 104 kilometresi Dicle ilçemizde gerçekleştirildi. Dicle ilçemizde bu sene, yani 2022 yılında 104 kilometre sathi kaplama asfalt yapımını gerçekleştirdik, bitirdik, yaptık, bitirdik. 104 kilometre. 31 kilometre stabilize yol yapımı gerçekleştirdik. 6 kilometre kilit parke yol yapımı yaptık. Toplamda 141 kilometre yolu Dicle ilçemizde vatandaşlarımızla buluşturduk.
İlimiz genelinde gençlik hizmetlerine yönelik 2022 yılında 700 milyon liralık hizmeti planladık, programa aldık, gerçekleştiriyoruz. Bunların içinde gençlik merkezleri var, spor sahaları var, basketbol, voleybol sahaları var, yüzme havuzu var, yurt var. Bu şekilde 64 projeyi ilimizde gerçekleştiriyoruz. Yaklaşık değeri 700 milyon lira. Dicle ilçemizde 43 proje gerçekleştiriyoruz. Değişik sektörlerde 43 projeyi inşallah gerçekleştiriyoruz. Yaklaşık değeri 400 milyon lira. Bunlar hepsinde inşallah yaptıklarımız var. Biliyorsunuz, söyledim. Yapacaklarımız var, planladıklarımız var. Şu anda temelini atıp başladığımız eserlerimiz var. Şu anda da yine inşallah ayın 16'sında, 16 Ocak 2023'te 60 yatak kapasiteli devlet hastanemizin de yapımını inşallah başlatacağız. İhalesi 16 Ocak 2023'te inşallah gerçekleşecek. Bilgi evlerimiz, hizmet binalarımız, birçok hizmeti inşallah ilimizde gerçekleştirmiş, ilçemizde gerçekleştirmiş olacağız. Allah'a şükür ilimizde huzur iklimi, istikrar, güvenlik devam ettiği sürece hizmetlerimiz de artarak devam edecek. Bunları hep birlikte yapıyoruz. Sizlerin desteğiyle, gayretiyle, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, hükümetimizin gönderdiği ödeneklerle ilimize, ilçemize hizmetleri üstün bir gayretle sürdürmeye devam ediyoruz, devam edeceğiz. Evet, hazırsak ya Allah Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi Bismillah. Hacı abi nasılsın? İyi misin? Nasıl gidiyor? İşler iyi mi? İyi, sağlık, afiyet iyi. Allah daha iyi etsin. Hayır, hayır. Kaç kilo satıyorsun? 5 kiloluk mu takıyorsun? Kaç kiloluk bir şey takıyorsun? Bitiyor. İyi yapıyorsun değil mi?
İyi yapıyorum. Biraz da ucuz veriyorum.
Öyle mi?
Hadi bakalım. Evet. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ya Allah bismillah. Hadi bakalım. Tamam. Hadi sağ olun.